Ben Doktor Ahmet Muhlis Korur, Özel Samsun Büyük Anadolu Meydan Hastanesi Başhekimiyim. Sizlere böbrek taşları ile ilgili bilgilendirmeler vermek istiyorum. İnsanlığın varoluşundan beri insanların böbrek taşları ile ilgili sıkıntıları olmuştur. Bugün hastanemizde de yapılan ESWL adı altında vücut dışından şok ses dalgaları ile taş kırma prensiplerini anlatmak istiyorum. Taş kırmanın birçok özelliği var. 2 santim veya 3 santimin altındaki bütün taşlarda uygulanabilmektedir. Taş kırmanın birçok avantajları vardır. Ağrısız, acısız ve anestezi olmadan, vücudunuzun herhangi bir yeri kesilmeden veya vücudunuzun herhangi bir yerine bir alet sokulmadan taş kırma tedavisi yapılabilmektedir. En önemli özelliği günlük hayatımızı etkilememesidir. Günübirlik bir işlemdir. Hastalar aynı gün içerisinde evlerine gidebilirler. Hastaneye yatmaya gerek duyulmaz. Ayrıca taş kırmanın özelliği hipertansiyon, kalp hastalığı, damar hastalıkları, kanser gibi hem kronik veya hem sistemik hastalıkları olan tüm hastalara uygulanabilmektedir. Taş kırma taşı ses dalgalarıyla küçük parçalar haline getirir ve hasta bol bol su içerek idrarla bunu kendi başına atmasını sağlar. Herkese sağlıklı günler dilerim.